Dün ben kulübe geldiğimde kulübümüzün CEO'su Mustafa Bey bana Karabağ Kulübü'nden Avrupa Ligi'nde oynayacakları maçla ilgili UEFA'nın Azerbaycan'da maç oynatmaya müsaade etmediğini, farklı farklı ülkelerde oynayabilirsiniz diye önerilerde bulunmuşlar. Bunun içinde Türkiye'de var. Tabii onlar da Türkiye'de Başakşehir Futbol Kulübü'nde oynamak istediklerini, eğer UEFA onay verirse, eğer kulüp onay verirse diye bir talepte bulunmuşlar. Ben de hemen kulübün CEO'suna ilettim. Dedim ki Azerbaycanlı kardeşlerimizi, özellikle Azerbaycan ve Karabağlı kardeşlerimizin hepsini, can kardeşlerimizin hepsini burada ağırlamaktan onur duyarız, mutluluk duyarız. Biz hep o duyguyu yaşarız. İki devlet, tek millet. Dolayısıyla dostluklar da zor günde belli olur, kardeşlikler de zor günde belli olur. Biz stadımızı da, kulübümüzü de, hatta evimizi bile açarız. Dolayısıyla hemen arkadaşlara da gerekli açıklamayı yaptım. Hemen dedim irtibat kurun. Bizden en ufak bir olumsuz bir şey yok. Hazırız. Dolayısıyla hemen UEFA'ya bildirmişler. UEFA da bize bildirdi. Onayını verdiler. 3 maçları var. Aslında bizim baktığınızda önümüzdeki hafta çarşamba günü Paris Saint-Germain'le maçımız var. Bir gün sonrası Karabağ'ın da Villarreal'le maçı var. Yani zeminde endişe olur falan. Hiç böyle bir günde bunu konuşmaya bile gerek yok. Biz en iyi şekilde evimizde ağırlamaya hazırız. Azerbaycan can kardeşlerimizi, Karabağ Kulübü'nü başkanıyla, yönetimiyle hepsini burada en iyi şekilde ağırlayacağız. Hemen onayını verdik. Hatta biz 3 maç onay verdik. Ama zannediyorum UEFA bir maç onay verdi. Eğer diğer maçlara da verirse burada en iyi şekilde kendi evindeymiş gibi oynamaya hazırlar. Tabii ki. Tabii ki Karabağ Kulübü'nü kendi stadındaymış gibi ağırlayacağız burada.